Evet, selamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hatta daha doğrusu zaten radyoyla dinler gibi dinlediğiniz için radyo kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Ee, bu gerçekten şeref getirdiniz. Hepinize hoş geldiniz. Bugünkü konumuzda zaten başlıkta büyük ihtimalle onu yazdığımı düşünüyorum. Dürüstlük her zaman en iyi şey mi? Ee, bu gerçekten bazen göreceli bir şey olup bazen çok kişiler için, hatta çoğu demeyeyim, belki de benim için bence yüzde altmış olan bir kesim için kesin bir net ve cevabı olan bir görüş. İlk önce dürüstlük tabii ki de böyle hiç yalan dolan olmadan e, gerçekten en doğru yollardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ama dürüstlük her zaman en iyi şey mi? O biraz tartışmaya açık bir konu. Bu yüzden tabii ki de e, şunu unutmayalım. E, dürüstlük tabii ki de sizi yalancı durumuna düşürmeyecek. Ama dürüstlüğü yapmadığınız diye de dürüst olmadığınız için de her zaman böyle kötü bir davranışla mukabele edeceksiniz diye bir laf da yok. Bu yüzden size şunu anlatmak istiyorum. Diyelim ki e, en azından benim yaşadığım kadarıyla size anlatayım. Zamanında e, şimdilik aklıma gelmedi. Ben en iyisi kendim bir senaryo oluşturayım en iyisi. Karşınızda bir arkadaşınız var. Ve siz e, onun ailesinden bir bireyinin yanlış bir şey yaptığını düşünüyorsunuz. Ve bu yanlışı yaptığı için de arkadaşınıza söylemek mi istersiniz yoksa söylememek mi? Eğer bu arkadaşınız bunu belki de sizden öğrenecek veya sizden öğrenmeyecek. Bunu siz bilirsiniz. Fakat mesela bunu bilmemesi bazen daha iyi olabiliyor veya sizde bilmemesi gerektiğine dair bir kanaat getirebiliyor. Şu an dürüstlüğün her zaman iyi olmadığını, yani evet yüzde seksen olarak bence en iyi şeylerden bir tanesi. Ama yüzde kalan yüzde yirmiyi de es geçmemek istiyorum. Diyelim ki hastaneye gittiniz arkadaşınızla. O bir önceki örneği tamamlayayım, ondan sonra bu örneği de söyleyeyim size. Arkadaşınız o aile bireyi olan kişinin e, diğer bireyini aldattığını öğreniyor. Siz öğreniyorsunuz bunu. Ve arkadaşınıza söylemiyorsunuz. Neden? En azından hani tamamen söylemezsiniz. Tamamen dürüst olmasın. Hani bu aldatıyor. Sen git bununla alakalı şüphe et veya dikkate çek. Çünkü siz bunu yüzde yüz duyduğunuz bile bilmiyor olabilirsiniz. İşte canım diyordur, öyle böyle diyordur, aşkım diyordur. Ama belki de yeğenine diyordur, başka birisine diyordur. Ya her zaman yüzde yüz bir şekilde emin olmadığı sürece tabii ki de öyle ağzınıza geldiği gibi söylemenize gerek yok. Bunun garantisini alırsınız. Söyler söylemezsiniz. O size kalmış bir şey. Dersiniz ki en azından ben kendim böyle derim. O kişi bunu ailesinden öğrenmeli ama ben bunun sinyalini veririm.
Ne gibi? Kanka bak, benim tanıdığım birisi bende de oldu böyle bir şey der. Ona farklı bir açıdan farklı bir örnekle gelirim. Zaten beni tanıyan tanır. En sevdiğim yön örneklendirme yolu. Çünkü en doğru biçimde anlatılacağını düşündüğüm durum bu. O yüzden o kişinin mesela bu aldatılma olayını veya başka bir olayını o kişiden ee, daha doğrusu birebir olarak daha doğru düzgün bir şekilde öğrenmesini isterdim. Ve bu konuda e, kendimi yormama gerek yok. Çünkü bu onların hayatı. Öyle ne yalan söyleyeyim, el alem mel alem bir yere kadar yani şimdi olmaz ki o da. El aleme ben de karşıyım. Ne öyle? El alem bunu bilecek diye bozulacak. Allah Allah. Onların hayatı onların hayatı. Benim hayatım bizim hayatımız değil mi? Ve bu yüzden e, bu örneği anlatmak istedim. İkinci örnek ise o arkadaşınızın mesela belki Allah korusun, Allah'ın kimse sevdiğine vermesin, nasip et yani kısmet artık ne deniliyorsa işte yaşatmasın ha. Allah yaşatmasın bunu kimseye arkadaşlar. Bir arkadaşınız, çok sevdiğiniz bir arkadaşınız e, kanser olduğunu öğrendi. Veya başka bir hastalık ama öl- vefat etmeye yakınlaştıracak bir hastalık. Bu yüzden ölüme yakın olduğu için sizi söylemek yerine aslında onu tembihleyebilirsiniz hani. Ee, bak bayağıdır eğlememiştim bu beş dakika boyunca. Hani çok az eğ- eğledim ve şimdi yapınca da aklına geldi. Neyse. Ve bunu düşünüyorsun. Hani ona söylemek istersin ama aslında onu yapmaktansa doktoruna götürüp onun yanında destek olmak daha iyidir. Tabii ki de çünkü ilk başlarda belki de arkadaşın diyecek ki ya bunu diyelim ki öğrendi bunu bildiğinizi. Ya niye söylemiyorsun? Kendine şu savunmada diyebilirsin. Ha, savunma olarak kendini böyle kötü bir şey yaptığın için değil. Ben söyleyemem yani söylemem. Allah korusun böyle büyük de konuşmayayım. Ee, arkadaşınıza karşı sen kansersin diyemek o kadar kolay bir şey mi? İnsanlığa aykırı bir şey bildiğin. Ya aykırı bir şey değil ama kendini onun yerine koyuyorsun ya. Zaten empati de buradan doğup da kendini karşındaki kişiye koymaya çalışırsın ya. Tabii ki de yazarın dediği gibi bir kişinin hissetmediği sürece tamamen anlamayacaktır diye. Tabii ki de. Ama en azından bırak da yüzde ellisini anlayalım. Değil mi? O zaman bardağın dolu tarafına bakmak lazım. Artık hayat mama, hayat mama, ay, hayat meselesi. Hayat memat meselesi. O yüzden buna dikkat etmenizi istiyorum. Evet, dürüstlük çok önemli bir şey. Yalancılık en büyük günahlardan bir tanesi zaten yani çok. Hadi günah demeyeyim zaten obje-, objektiflere, objektifleştirerek <laughs> ya dilime bak Allah aşkına. Objektif olmaya çalışarak yorum yaptığım bir kanal.
Evet, dinim belli ediyorum belki de ama bu alışkanlıktan gelen bir şey tabii ki de. Bu yüzden size şunu söyleyeyim. Evet, dürüstlük gerçekten önemli bir şey. Ve verdiğim örneklerde tabii ki de bu kişiye göre değişebilecek olaylar. Kişisine göre değişebilecek şeyler. O yüzden kendinizce o kişiyi tanıdığınız kadarınca ona göre tepki verin. Dürüstlük benim açımdan yüzde seksen doğru bir şey. Ve yüzde yirmi de o önemli şeyler olmadığı sürece. Zaten şeyleri anlatmama gerek var mı diye düşünmüyorum. Ben gene de es geçeyim. Birinin doğum günüdür veya hediye alacaksındır. İşte neredeydin der. Arkadaşlar böyle beyaz yalanları zaten söylemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten o arkadaşın sizi iyi tanıyorsa o anlayacaktır ama ben sana söylemek istemiyorum demek bile, ben sana hem yalan söylemek istemiyorum hem de doğruyu da sana söylemek istemiyorum. O kişi öğrendiğinde zaten o kişiyle seninle aranda olacak bir şey. O kişi seninle alakalı zaten eğer seni tanıyorsa o senin içindeki iyiliği zaten karşılık verecektir. Ha, o arayla alakalı belki de düşünsene kanser olduğunu öğreniyorsun. Gerçekten e, duygu ayarların, mantık ayarların, vücudi ayarların, mental ayarların, psikolojik olarak zaten garip bir hale gireceksin. Ergenlik bile buna hafif kalır. O yüzden o kişi ne derse desin gerçekten bazen şey diyorsun. Ne gelecekse senden gelsin. Ama yeter ki bana tavır koy ama benden uzak kalma. O yüzden her zaman çözüm odaklı olmamız gerekiyor. Çözüm odaklı olmak çok önemli bir şey. Bir şeyi çözümüne odaklanınca geriye kalanlar teferruat. Sen o dertlere düşüne düşüne. Evet, belki de çok büyük bir derttir. Belki de şu an ben anlatıyorum öyle. Evet, konuşması kolay dersiniz ya. Evet, belki de konuşması kolaydır. Bunu çünkü çözen kişi sizin olmanız lazım. Ha, bunu çözmek için de artık çözümü sizin üretmeniz lazım. Ben kendi çözümümü kendim ürettim. O yüzden arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Benim açımdan dürüstlük her zaman en iyi şey değildir. Ben o tavıra bakan bir kişiyim. Ama dürüstlükte yalanın daha dürüstlükten daha iyi olduğunu söyleyen birisi tabii ki de hiçbir zaman olmadım. Allah'ın izniyle yani kendimce öyle büyük konuşmayayım. Umarım ki böyle olmayacağım. Evet, bu videom bu kadar. E, konunu zaten daha uzatmak istememiştim ama biraz böyle açık konuşmak istedim. Herkes beni anlayacak şekilde. Çünkü herkesin düşünce şekli farklı. Neyse, o da başka bir videonun konusu olacaktır illa. Hepinize iyi günler dilerim. Ee, radyo kanalınızı dinlediğiniz için teşekkür ederim tabii ki de. İyi günler. Görüşürüz.